Sen de sev ama sevilme. Aşk acısı çek ben gibi. Çok özle ama kavuşma. Kavuşamadığın gibi. Sen de sev ama sevilme. Aşk acısı çek ben gibi. Çok özle ama kavuşma. Kavuşamadığın gibi. Senin de yüreğin yansın başka ellerde mum gibi. Çaresizlik ayrılmasın kapında köle gibi. Geri gelme istemem ki. Ben eski ben değilim ki. Hayat öyle bir oyun ki ah, ne rolü var ne sahnesi. Geri gelme istemem ki. Ben eski ben değilim ki. Hayat öyle bir oyun ki ah, ne rolü var ne sahnesi. Sen de mutlu olma emin.